Çadır yerini birazcık gezdireyim size. Gördüğünüz gibi burası oldukça kalabalık. Pazartesi günü hafta içi. Burada hafta içi hafta sonu kavramı yok. Ee, insanlar buraya çünkü sezonluk geliyor. Geldim mi on beş yirmi gün kalacak şekilde geliyor. Böyle çadırların üstüne brandalar falan. Bayağı uzun kalacak şekilde geliyorlar. O yüzden haftanın her günü böyle kalabalık. Biz burada bir gün kalacağız. Görüldüğü gibi böyle çam ağaçlarının altında güzel bir yer. Sezonluk kamp yapanlar bilir. Böyle oba şeklinde üç artı bir çadırlarla falan geliyorlar. Her yer çok kalabalık duruyor ama insanlar kendi halinde sakin. Böyle çok insanları rahatsız etmeden çekim yapayım. Böyle lavabolar var bulaşık yıkamak için. Daha ilerlerde çadır yerleri var. Aynı şekil. Lavabolar oldukça temiz. Yani bay bayan ve C ikisi de son derece temiz. Sanırsam belli periyotlarda temizliyorlar. Kampın bu tarafı piknikçilere ayrılmış. Bu tarafa kamp yapmak yasak. Ee, diğer tarafta sadece aileler kalıyor. Bizim bulunduğumuz yerde sadece aileler kamp yapıyor. Aile dışı gelen bekarları, erkekleri e, kampın giriş yerinde bir bölge var. Oraya yerleştiriyorlar. O yönden de güzel olmuş. Herkes rahat ediyor. Çok güzel görüntüler var. Sahil böyle. Burada bir amfiteyatro var. Kullanılmıyor. Denize şu bölgede giriliyor. Deniz durumuyla ilgili de bilgi vereceğim size. Ama görüntü, manzara harika. Gidelim denizi. Şu an sabah saatleri. Dalga yok. Deniz böyle kum. Kum organik mi değil mi bilmiyorum ama yani çocuklar için, oyun için güzel. Böyle manzaramız bu şekilde. Ya şu bölge kayalık. Bu kayaların devamı suyun altında da var. Çok olmasa da var. O yüzden buraya deniz ayakkabısız gelmeyin.
Böyle. Şu buzdolapları var. Şöyle uzaktan çekeyim, biz kiralamadık. Bu buzdolaplarının ücretini falan yazayım videonun altına. Bunları kiralıyorsunuz. Çadırı kurduğunuz yere gelip bir tane taşıyorlar. Her yerde elektrik var. Ee, elektrik üçlü prizlerle ya da uzatmalarla gelmeniz lazım buraya. Çadırı kurduğunuz yere elektrik hattını kendiniz çekebiliyorsunuz. Onu izin veriyorlar. Yani buralara gelenler zaten on beş yirmi metrelik, e, uzatma kablolarla geliyor. Kendilerine elektrik çekiyorlar çadırlarına. Zaten çoğunun üstünde lambalar mevcut. Seyyar lamba getirmişler. Uzun süre kalanlar mini buzdolabı ya da büyük buzdolabı kiralamış. Şöyle tentelerini kurmuşlar, çadırlarını kurmuşlar. Arabaları da yanımıza getirebiliyoruz. Bu da büyük avantaj. Bu bölge, e, kendi çadırını getirmeyenler için. Bu çadırlar, e, işletmeye ait. Bu gri çadırların hepsi işletmeye ait. İşletmenin sunduğu çadırın içinde de, e, plaj şezlong şeyli süngerleri var. Yani çarşaf, bir çarşaf getirip buraya akşam gelip konaklayabilirsiniz. Bu çadırların ücretini de buraya bir yere not alacağım. Böyle. Burası daha sakin, işletmenin çadırları boş. Bilmiyorum, hafta sonu falan belki doluyordur. Bu da bizim çadırımız. Biz de onların arasına kurulduk. Sakin bir yerdeyiz. Kızımız uyuyor orada. Oğlumuz da çadırın içinde uyuyor. Bizim önümüz böyle açık. Deniz uzaktan da olsa gözüküyor. Bir de cırcır böcekleri var. Onlar geldiğimizden beri susmadı. Umarım gece yatarken susarlar. Kamp yerinde akşam oldu. Herkes kendi getirdiği ışıklarını yaktı. Ayrıyetten böyle büyük ışıklandırmalar da var. Tuvalet falan gece bulmak için her yer aydınlık. Hala bir sessizlik hakim, güzel. Sakin yani. Biraz yürüyüş yaptık. Ee, bir marketi var. Kafesi var buranın. Çay, kahve. Her şey saat on bir oldu ama hala çalışmaya devam ediyor.
Sanırım sessizliği fark edebiliyorsunuzdur. Bu kadar kalabalığa rağmen beni şaşırttı yani buranın bu durumu. Herkes kendi halinde takılmaya devam ediyor. Ya gayet aydınlık ama yani. Herkes bir tane ışık yakmış durumda. Deniz sakindi. Ee, biraz taşlıydı ama güzel bir denizi var. En azından kıyısında çocuklar oynayabiliyor. Bizim ufaklık el salla kızım. <laughs> Onunla yürüyüş yapıyoruz. Değil mi kızım?
Tamam.
Tamam. Çadırımız nerede bizim? Nerede bizim çadırımız? Burası da böyle bir kamp yeri. Büyük ihtimal bir daha gelmeyeceğiz ama belki gelmeyi düşünenlere, yani bizim gelmememiz de Antalya'da yaşadığımız için buraya gelmeyiz bir daha. Sadece görmek için bir gece kamp yapalım dedik. Ee, ama genelde bütün arabaların plakaları başka şehirlerden. Ee, yani Türkiye'nin dört bir tarafından demek ki bilinen bir yer. Herkes gelmiş. Herkese iyi tatiller.